Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün eski yapı Süryani Kadim Mort Azize Şmuni Kilisesi'ni çekmeye çalışacağım. Tarihi eser tabii ki. Yukarı Mardin'den çekiyorum bunu. Öncelikle kanalımıza yeni katılan arkadaşlarımız, hoş geldiniz hepiniz. Hepiniz çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz benim için. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Evet, şurada restorasyon çalışmaları var arkadaşlar. Arkadaşlar harç karıyor şu an. Şimdi o harcı aşağı atıyorlar. Lokman ustamız da harcı bekliyor. Bu harç Lokman Usta'ya gidiyor arkadaşlar. Sonra taşları örecek kendisi. Kolay gelsin beyler.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah'a çok şükür iyi. Seni sormalı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de iyiyim. Evet arkadaşlarımız harcı kardı. Arkadaşlar şimdi aşağı atıyor bunu. Lokman ustamız da harç bekliyor şu anda arkadaşlar. Görmekte olduğunuz şu yıkılan duvarı örecek Lokman ustamız. Sabah deprem oldu burada arkadaşlar. Çok hafif bir sallantı meydana geldi söylediklerine göre. Ben pek hissetmedim. Bugün uyuyordum o sıralarda ama. Evet, gördüğünüz gibi duvar bayağı yıkılmış arkadaşlar. Şurada orijinal taşlarını tekrardan örmeye çalışacak ustamız. Lokman Usta. Şimdi Lokman Usta'nın yanına ineceğiz arkadaşlar. Lokman Usta'dan birkaç soru almaya çalışacağız. Evet, şöyle bir kilisenin çevresini de sizlere göstereyim arkadaşlar. Hep eski yapı gördüğünüz gibi. Hepsi tarihi yapı. Şurada kilisemizin girişi. Şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar. Evet, kilisenin imamı da yukarıda. Karşıda görmüş olduğunuz ova da Mezopotamya Ovası arkadaşlar. Meşhurdur, duymuşsunuzdur mutlaka. Çok tarihi bir kilise. Çok eski bir kilise arkadaşlar.
Evet, şimdi Lokman ustamızın yanına ilerliyoruz arkadaşlar.
Ne cemeli harcı bana.
Kolay gelsin Lokman Usta.
Sağ ol Şehmus Bey.
Nasılsınız ustam? İyisinizdir inşallah.
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun Lokman Usta. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Lokman Usta şimdi harcı yerleştiriyor duvarın dibine. Şimdi duvarı devam ettirecekler herhalde. Yetiştirebilirseler tabii. Çünkü baya bir bozulmuş bu duvar. Kaç gündür burayı örüyorlar arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Burası da çok zarar görmüş. Gördüğünüz gibi. Şuradan başlamışlar. Aşağıdan örmeye arkadaşlar. Daha bitmemiş hali bu yalnız. Onu belirteyim sizlere. Daha baya bir çalışma var burada arkadaşlar. Taş duvar örme işi gerçekten kolay değil arkadaşlar. Ustalık isteyen bir iş. Çok zahmetli bir iş. Bu taşları kaldırmak her baba yiğidin harcı değil. Ağır bu taşlar çünkü. Yani gördüğünüz gibi bakın bu büyük taşları kaldırmak kolay değil. En hafifi 40 kilodan başlıyor diyebilirim. 30 kilo, 40 kilo. En ağırları ise 1 tonluk taşlar bile var diyebilirim arkadaşlar. Şimdi taş mezarlarını da sizlere göstereceğim. Evet, Lokman Usta zemini düzenliyor arkadaşlar. Zemini düzenlemeden başlayamazlar duvarı örmeye. Gördüğünüz gibi önce arkasını dolduruyor harçla ve taşlarla. Sonrasında örmeye başlayacak Lokman ustamız. Lokman Usta, bu işler çok zahmetli değil mi?
Biz alışkınız. Bizim için çok kolay.
Tabi siz alışmışsınızdır. Size artık kolay geliyordur Lokman Usta.
Seni de bekliyoruz tekrar inşaatlara.
Vallahi ben de özledim aslında inşaatları. Eskiden ben de inşaatçıydım arkadaşlar. Yani inşaatta çalışmak güzel. Güzel ama işte bazen çok yorucu olabiliyor. Ağır bir iş gerçekten. Tabii hala zaman zaman yapıyorum bazen arkadaşlar. Suva olsun, duvar falan olsun. Bazen çıkıyor öyle yapıyoruz.
Neyse Lokman Ustam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi biz bu mezarlıkları biraz çekelim arkadaşlarımıza. Lokman ustamız pek konuşmayı sevmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. O yüzden pek konuşmadı. Evet, şimdi bu taş mezarlara baksanız arkadaşlar. Şu güzelliklere bakın. İşlemelerine bakın arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok eski, çok tarihi. Yani gelip mutlaka görmenizi öneriyorum arkadaşlar. Mutlaka görülmeye değer bence. Şöyle sizlere göstereyim. Baksanıza şunların işlemelerine. Üstlerindeki Arapça yazılar var. Süryanice yazılar da var. Ama işte okumasını bilmiyoruz maalesef. Şuradan da çan seslerini duyabilirsiniz arkadaşlar. Tabi belirli saatleri var kilisenin, ibadet günleri de var. Ama şu an tadilatta olduğu için ibadete kapalı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hep taş mezar arkadaşlar. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Kilise aslında çok büyük. Alt katları da var. Sizlere onları da çekeceğim arkadaşlar. Şöyle öncelikle bu taş mezarları göstermek istedim sizlere. Üzüm ağaçları da olmuş arkadaşlar bu taş mezarlarının içinde, baksanıza. Şöyle şimdi alt katlara da inip sizlere o güzel görüntüleri çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu taşlar hep bu duvardan dökülen taşlar arkadaşlar. Hep buraya ait bunlar. Bunların hepsi teker teker örülecek. Orijinalı yapılacak burada arkadaşlar. Baya bir zaman alacak tabi. Kolay değil. Yapması çok zor gerçekten.
Evet arkadaşlar, şimdilik videonun devamını çekmeye çalışacağım sizlere. İnşallah çekmeye zamanım olur. Şimdilik ikinci videoya geçiş yapabilirim.